Tüm dünyada tüm dengeleri değiştiren bir gelişme yaşandı. Kraliçe Elizabeth'in durumu. Arkasından yaşananlar işte Kral Charles krallık koltuğuna oturdu. Yani Prens Charles kral oldu. Kraliçenin arkasından dünyada düzen değişecek midir hocam? 1952'den beri o koltukta oturduğunu düşünürsek Türkiye için daha avantajlı mı, daha dezavantajlı bir dünya mı kurulacak?
Şöyle, şimdi dünyada düzen zaten değişiyor. Dünyada düzen değişirken eski dünya, yani selef olan, kaybedenlerin getirdiği salgın ve Biden katakullileriyle biraz uzadı sadece o düzenin değişmesi. Yani onların kenara çekilmesi, sahneden çekilmesi biraz uzadı. O arada tabii onlar kendi içlerinde böyle iki kollu bir kıskaç, kraliçe tarafı ve Pentagon tarafı diyelim. Kendi içlerinde bir kavga dövüşle hani onların masasında hangisi daha fazla pay alacağın derdine düştüler. Ve çok ilginç şeyler oldu. Mesela Amerika'da Pentagon tarafını temsil eden seçilmiş başkan, tabii katakulliyle seçilmiş başkan ama çok önemli ki kraliçeyi işaret etti. Yani hepimiz tek kutuplu bir hükümranlığa biat edeceğiz gibi bir açıklama yaptı. Yani çok önemli değişiklikler, temel değişikliklerin olduğu bir süreç yaşanıyor. Burada bana göre kraliçenin ölümünü zaten geç duyurdular. Bence belki 2 ay. Çünkü şu çok çarpıcı fotoğraftır.
Ne diyorsunuz hocam? Ama yo, Liz Truss'la görüştü kraliçe mesela.
Yani kimle?
Liz Truss'la, yeni İngiltere Başbakanı'yla görüştü.
İşte,
Acaba o muydu diyorsunuz?
yani bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey benim dikkatimi çekiyor. Çünkü dediğiniz doğru yani kraliçenin ölümü bir takım dengeleri sarsacak. Ama dünya değil. Dünyanın gidişatı belli. Onların kendi iç dengelerini de çok önemliydi. Ve şu anekdot öne çıkıyor. Kraliçenin hani öldü söylentisi çıktı. Ölmediğinin ispatı olarak bir fotoğrafını yayınladılar. Hatırlıyor musunuz? Jip'in ön sağında oturuyor fotoğraf.
Evet, evet, evet.
Yani ben bilmiyorum, kraliçe jipin ön sağında mı oturur? Öyle bir şey mi vardır? Görmedim yani.
Arkada oturması lazım.
Arkada oturur ya. Ama arkada otursa göremezsiniz fotoğrafı. Bu sefer der ki insanlar acaba o muydu falan. Yani böyle jipin önünde çok belirgin bir fotoğrafı yayınlandı. Ben orada yani bu dedim, bu fotoğraf bana tuhaf geliyor. Çünkü kraliçenin ölümünün açıklanması gerçekten hanedanda işte şu anda bile konuşulmaya hemen başlandı. İşte Charles acaba Müslüman mı bilmem ne mi falan.
Charles'ın fotoğrafını verelim bir sonraki. Bu çok bir efsanedir.
İçeride tabii.
Prens Charles'ın zamanında daha 90'lardan beri konuşulur.
Çok, çok konuşulur.
Müslüman olduğu.
Çok konuşulur. Yani işin ilginç tarafı ben burada şunu görüyorum.
Diana'nın da hatta.
Yani onlar da çıkıp ya ne diyorsunuz ben Müslüman falan değilim. Nereden çıkartıyorsunuz demediler yani.
Hiç reddetmedi.
<laughs> İşte yani bu çok ilginç değil mi? Şimdi İngiltere kralı diyelim ki işte efendim Hristiyan veya işte Kelt Druid rahibi. Ondan sonra böyle bir söyleme en sonunda artık kral da olmuş. Çıkıp işte ve hatta böyle öyle demez de işte Hristiyanlığını veya neyse ne olduğunu ispat eden bir cümleyi söylemez mi yani?
Hiç söylemiyorlar böyle bir şey. Başka söylemeyenler de vardı. Nitekim
Neden Müslüman oldu bu kadar çok söylendi hocam?
bilmiyorum ki yani.
Bu efsane nasıl yayıldı acaba yani?
Yani ne bileyim, ateş olmayan yerden duman tütmez diyelim yani. Çünkü bu sadece bir kişi değil, çok insanla ilgili söylendi.
Evet.
O söylenenlerin hepsi de hemen hemen teyit oldu geldi bugüne kadar yani bir takımı. Şimdi tekrardan girmeyeceğim. Bu dönem çünkü çok kritik bir dönem bence 4 ay. Orada şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz hanedanın bir üyesi de şeyden düştü, sıradan düştü.
Hı hı.
Ondan sonra bir arkadaki geliyor. Sonraki geldiğinde hanedanın yönü değişiyor. Yani işte daha protestan diyeceğimiz Anglikan kanattı. Katolik kanat var, öbür kuzenler Katolik. Anlatabiliyor muyum? Yani o paylaşımda onların Mısırcı, Babilci, masada 3 senden mi 5 benden mi kapışmasındaki bütün şeyler darmaduman oluyor. Bir yandan. Bir yandan belki onlarda da bir sonuçta yılların 70 senelik kraliçe bir önemli bir odak, figür, güç. Orada da mesela bu Musevi Türklerin elinde tuttuğu sermaye meselesi çok dikkat edin, biz Ocak ayına kadar İngiltere ile çok eşgüdümlü beraber hareket ediyoruz. Uçak motoru yapacağız, yok bilmem ne falan. Sonra bir anda İngiltere uzaklaştı bizden. Niye? Çünkü alttaki o sermaye bizle bir arada tutuyordu. O sermaye tamamen bize döndüğünü, yani kraliçesiz bizle işbirliği yaptığını ortaya koyunca zaten sıkıntı doğmaya başladı. Benzer sıkıntı beklentisi Çin'de de vardı. Çin onu bozmadı. Çin aynen devam etti. O çok kutuplu adil. Normalde çok kutuplu adil dünya projesinin başlangıcı kraliçedir. Yani biz hep söylüyorduk, kraliçe, Çin, yani İngiltere, Çin, Türkiye, Amerika'da Cumhuriyetçi kanat ve Putin bu işi. Salgının başında yazdığım yazı var benim. Ama bir anda İngiltere Çin'den, Türkiye'den ve Rusya'dan uzaklaştı. Hiç dikkatinizi çekmiyor mu yani? Çok ilişkileri soğuttu bir anda Ocak ayından bu yana. Ondan sonra bu arada da NATO'da da, yani daha Pentagoncuların hakim olduğu NATO'da İngiltere hakim olmaya başladı son 3-4 senedir. Bu şey Stoltenberg kraliçenin yine kuzen sülalelerinden biridir. Onlar hakim olmaya başladı. Yani Almanya'daki karşılığı Saksonyacılar yani bunlar. Bavyeralılara karşı. Neyse. O yüzden oradaki dengelerde çok oynama olacaktır. Çok bilmiyorum, çok tahlil edemiyorum onu ama şunu biliyorum onlarla ilgili. Çok yıllar önce söylenenler vardı. Sonra bunları ben tahlil ettim, hareketlerine baktım falan. Hanedanlar, bu İngiltere'deki, Londra'daki hanedanlar ki bence programın en önemli kısmı buradan sonra olacak. Çok bilmediği şeyleri anlatacağım şimdi insanlara. Ve Amerika'da da işte Firavun kanadı dediğimiz o hanedan, kimse o aileler, bunların Avustralya ve Yeni Zelanda'ya taşınıp yeni kendilerine göre süper güçlerini orada oluşturacaklar yönünde söylentiler, söylemler vardı. Bu ara çok duyuyorum. Yani bunun arttığını duyuyorum. Gidişat da onu gösteriyor.
Zaten burada Amerika'nın biliyorsun yine 2013'te ben Amerika Birleşik Devletleri kalmayacak 2025'te demiştim. Ondan sonra şimdi Economist geçen ay Amerika Ayrışık Devletleri ile yayınlandı.
Ayrışık devlet. Şu bir sonraki görseli de verseniz arkadaşlar.
Orada şimdi orası ayrılacak. Orası bitiyor yani. Orası 2025'e kalmayacak. Yine herkesin 2013'te söylediğimizde, hatta bu sene söylerken işte ya hocam sen de çok abartıyorsun. Hocam sen de ne içiyorsun falan gibi garip şeyleri yazdıkları durumu bu sene, geçen senenin sonu Trump, o senenin başı CIA Başkanı tweet atarak söyledi. Yani Amerika bitiyor diye. Ondan sonra bitiyor. Fakat burada ben İngiltere'nin durumu yine Avrupa'nın durumuyla da eşleşik. Yıllar önce içimiz istemeyiz. İnsanoğlu onlar. Yani orada da onlar da bir yönetimin kurbanı aslında. Ben hep şöyle diyorum. Doğuştan kaybettiğimiz kardeşlerimiz maalesef. O insanlar birbirlerini yiyecekler Avrupa'da. Biz eğer o tahıllı enerjiyi sağlamasak.
Tamam.
Ama İngiltere'de başka da bir durum var. Şimdi herkes onu duysun. Avrupa'da devletler bölünse bile kendi içlerinde o ailelerden gelen oradaki organizasyonlar var.
Hepsi akraba.
Kolayca, bir de kolayca sistemi kurarlar. Ayrışsalar bile. Fakat İngiltere'de bir devlet yok.
Nasıl yani?
Bu hanedanlar gittiği an, yani Bobby London şirketi, London şirketi, Londra şirketinin sahipleri gittiği an İngiltere'de bir devlet organizasyonu yok ki. Şimdi neden Charles gelir gelmez anayasa konuşulmaya başlandı? İngiltere'de anayasa yapabiliriz. Hani çok demokratsınız, gerek yok sizin anayasaya. Dünyayı o kadar basit basit uyuttular ki. Bakın hem dediler ki Magna Carta dünyanın ilk anayasası. Değil mi? Magna Carta Libertatum 1215'te yapılan değildir. Dünyanın ilk anayasası Medine Sözleşmesi'dir. 622'de Peygamber Efendimizin oradaki tüm halklarla bir arada yapıp bir devleti kurup yürüten sözleşmedir. Magna Carta ise 3 tane ailenin arasında yapılmış oradaki paylaşımı nasıl yapacaklarının haritasıdır.
Yine kendilerini çok iyi pazarladılar.
Şimdi hem bunu pazarladı, okullarda bu okutulmaya devam etti. Hem de dediler ki Magna Carta geçerli hala. Dediler ki bizim anayasamız yok, gerek yok. Biz İngiliz milleti olarak demokratız, gerek duymuyoruz yani. Düşünebiliyor musunuz? Kurucu sisteme gerek duymuyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Halkın devleti ve devlet dediğimiz, bizim adına dediğimiz, şu an İngiltere devleti dediğimiz şeyin üzerinde hiçbir hakkı hukuku yok demek. Nitekim ben şimdi yıllarca kraliçeye saygıdan, işte bu İngilizlerin biraz aristokrat şeyleri vardır ya, ondan dolayı söylüyorlar zannediyordum donanmanın, kraliçenin donanması diye. Halbuki kraliçenin tapulu malıymış donanma. Ya işte Bobby London şirketi ki şey de böyledir. Bunu da Trump teyit etti. Washington DC şirketinden kurtulmaya çalışıyoruz dediği şey, Londra şirketiyle Vatikan şirketi gittiler. 1493'ten 1776'ya kadar dövüşe dövüşe. Ondan sonra 1863'e kadar bir ufak dövüş daha. Orada Washington DC şirketini kurdular. Onun sözleşmesini yazdılar o dövüşle. 50 tane oradaki eyaleti oraya bağladılar sadece. Şimdi orada ama bir organizasyon olduğu için dağılır eyaletler, bir devlet var yani. Burada yok. Anayasa yok. Yani anayasa olmayınca ne olacak?
Çok enteresan bir şey bu, evet.
Şimdi şeyde mesela Texas eyaletinin de anayasası var. Bilmem Colorado eyaletinin de var. Yani bir şey var orada.
Var.
Kurucu belge var yani. Buna göre kurarız diyor.
Ama İngiltere'de yok diyorsunuz.
Yok. Ne olacak?
Birbirine girecek halklar. Sıfırdan devlet. Düşünün yani 3000 yıl önce barbar dünyada işte geldi millet burada bir organizasyon, devlet kuracaklar, ne oluyor? Dövüşe dövüşe oluyor. Maalesef.
Hocam mesela bu,
Ve buna da Türk muhtemeldir yani. Türk devleti gidecek orada şeylik yapacak yani. Arabuluculuk yapacak. Yani bakın dünyada Büyük Britanya'nın yani Kanada, Avustralya dahil topraklarının 4'te 3'ü bu 3 tane 4 tane ailenin. İşte Stuart'lar, kraliçenin sülalesi, ondan sonra Rothschild'lerin var orada.
yani bunu araştırın. Mesela Google'layın, çok şaşıracaksınız.
Göreceksiniz.
Yani hepsi birbiriyle akraba yani. Çok komik.
Avrupa'daki Yunanistan'a kadar akraba.
Evet, Yunanistan'a kadar öyle.
Ondan sonra Merkez Bankası yani para bunların. İstihbarat Kurumu MI6, MI5 efendim şey nedir o ordusu, kişisel mal. Zaten o yüzden bakın mesela Irak petrollerini örnek olsun diye anlatayım. Orada böyle allem kullem bilmem ne falan o %23'ünü MI6 bir şekilde alıyor. Yani bir şekilde o imzalanmış bir kağıt var, onu eline geçiriyor. Dolayısıyla %23'ü kraliçenin malı olmuş oluyor. İngiliz halkının değil. Ama İngiliz halkının orada var olması lazım değil mi? Kraliçenin işini görmesi lazım. O yüzden de ne yapıyor? Çalıp getirip önlerine biraz daha fazlasını koydu. Bak dedi siz dünyadan daha iyi yaşıyorsunuz. Hiç gıkınızı çıkartmayın. Çıkartmadılar onlar da. Ama ben şunu söylemiştim. Günü gelecek krallarını kraliçelerini kovalayacaklar. 1789'da olduğu gibi. Nitekim öyle olacak. Ha işte kovalanmadan kaçar gider <laughs> Avustralya'ya yerleşirler mi?
O ayrı bir şey. Evet.
Onu bilmiyorum ama sonrası çok tuhaf.
Hocam bu çok konuşuldu. Time dergisinin bu kapağı ben göstereyim ayakta. Çok konuşuldu işte Last Call, son çağrı. Bu geçen seneki kapak ama tam kraliçenin arkasından herkes çok merak etti.
Hı hı.
Çünkü burada kraliçenin, kamera görebiliyor herhalde, maketini koydular şu şekilde. Yani bu kraliçenin orijinali değildi.
Evet.
Biz bunu o tarihlerde anlamadık herhalde.
Evet.
Hani dedi ki gidici olduğundan herhalde böyle koydular ama çok anlamadık.
Evet. Evet.
İşte bu taraf daha alevler yanan taraf, bu taraf daha kış taraf, kraliçenin olduğu taraf ilginç bir şekilde.
Evet. Evet.
Bu tarafsa Avrupa Birliği'ni temsilen burada da koymuşlar.
Evet.
Daha yanan kurak taraf.
Evet.
Bu taraf daha kopuyor.
Bakın Biden normalde direkt o tarafta olması gereken birisi ama bu tarafa doğru kayışını da gösteriyor.
Evet, Biden burada.
Biraz önce söylediğimiz şey.
He. Burada mesela kraliçenin gidici olduğunu tabii 96 yaşında olduğu için biliyordu herkes ama bunu koymaları da ilginç değil mi?
Açıklaması yani. Tabii, tabii, tabii.
Bir mesaj gibi de sanki.
Tabii yani tabii öyle. Bakın ben söyleyeyim bu arada Biden'la ilgili bir şey daha ekleyelim. Demokratlar için kara gündür. İnsanlar küçük bir şey olarak algılar ama kürtaj kararı.
Ha evet.
Biden'ın bu tarafa geçişinin resmidir yani bunlar.
Evet, o çok konuşuldu.
Yani açıklaması var işte tek hükümran falan falan. Onun çok insanlar pratikte bir karşılığını görmeyebilir. Pratikteki karşılığı ben bu tarafa geçtim demektir. Ama son 2 yıldır şunu söylemiyor muyum ben? İki tane Amerika diyorsunuz, İngiltere güç diyorsunuz, yönetimi yok, yönetimi sarayları boş ikisinin diye anlatıyorum.
Kraliçe daha salgın başladığın hafta neden çıktı da yılların Buckingham Sarayı'ndan gitti Galler'e bir saraya oturdu. Ondan sonra da Galler'deki o sarayda mıydı, var mıydı, öldü mü, kaldı mı kimse de bilemedi çok fazla. Aynı şekilde Biden işte karanlıklar içinde şeyin fotoğrafını göstermiştim ben sana, Beyaz Saray'ın. Hatta o öyle olduktan ve devam ettikten sonra o arada Çin basınından sızan işte milyonlar Beyaz Saray'ı basmaya hazırlanıyor diye bir geçen seneki şey. Niye oturamıyor işte Biden oraya? Çünkü ispatlandı artık yani başkanlığı çaldığı resmen.
Hocam burada da mesela bu tabii iklim için last call, yani son çağrı koymuşlar ama arkadaki insan figürlerine bakın, onlar da karanlık bir yandan.
O bu arada insanları kandırdıkları bir masal o. İklim değişikliği bilmem nesi falan.
O zaten öyle.
Geç.
Burada ama yani acaba kraliçenin soğuk tarafta olması sizi biraz doğrular nitelikte. Sanki kraliçeden sonrası tufan.
Tabii tabii. Babil tarafı burası.
He.
Burası Mısır tarafı. Mısır tarafı kaybediyordu komple. Zaten işte o yüzden salgını çıkartıp işe ortak oldular. Bakın oradan bu tarafa kayma oluyor.
Bu arada kraliçeye yakın olan Hindistan'ın lideri.
Tabii aynen öyle. Aynen öyle. Bu tarafta da hava gürültülü bilmem ne ama yanıp kül olmuyor yani. Mısır tarafı yanıp kül oluyordu. Şimdi Mısır tarafı yanıp kül olurken oradan kaçan, dikkat edin şimdi biz burada dijital dedik hatırlarsanız. Dijitalin en karşısında kim durur? Fed durur. Fed'lerin olduğu İsviçre durur değil mi? Demokratların oy kalesi neresidir? Kaliforniya'dır. O hafta üçü de dijitalle ilgili açıklama yaptılar. Yani artık yangından kaçıyorlar. Çünkü onların lideri diyebileceğimiz buraya koymamışlar. Yani temsili lideri diyelim. Papa ilk kaçan oldu, gemiden atladı İngiltere'nin şeyine oturdu işte şeyde Galler'de. Galler toplantısında Papa da vardı. Yani bunu temsil ediyor. Dolayısıyla bu taraf yanarken buradan kaçanlar bu tarafa doğru geliyorlar. Ama burada da bir güzel iklim yok. Yani burada da müthiş bir kavga var. Müthiş bir işte yağmur, fırtına vesaire. İşte biraz önce söylediğimiz hatırlarsan ne dedim? Kendi içlerinde şu resmi, fotoğrafı ben görmemiştim hakikaten.
Doğru. Yani kraliçeden sonrası tufan gibi.
Ben bu fotoğrafı ilk defa görüyorum. Ama ne demiştim? Bizle ilgili yani dünya yönetimiyle ilgili orası belli artık. Bunlar kendi içlerinde, kendi masalarında hangimiz daha fazla olacağızın şeyine düştüler. Öyle bir konjonktür oluştu ki yani işte bunlar tabii boşuna da değil. Türk devleti o 200 yıllık hesapları öyle bir yaptı ki yani kimsenin elimizden kaçacak hali kalmadı yani. Tam bize bir şey yapmak kendi derdine düşmek zorunda kalıyor.
Doğru.
Yani Cumhurbaşkanı'nın hani var ya, kendi derdinize düşerseniz evinizden çıkamazsınız. Ondan sonra bomba patladı orada yani. Bunu sakın biz yanlış anlaşmayın. Biz bir yere bomba attık anlamında söylemiyorum. Ama hakikaten bu dertleri de görmediği için Avrupa bir karikatür yapılmıştı o zaman. Biliyorsunuz 3 ay Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da, Almanya'da kimse dışarı çıkmadı evden. Bir tane kurt yüzlerce ok saplanmış sırtına. Kanlar akıyor ama yürümeye çalışıyor Türkiye. İşte Fransa bir tane horoz yapmışlar. Bir tane ok gelmiş, ölmüş, <laughs> bayılmış yani. Şimdi bunu aynen bunlar yaşanıyor.
Tam durum öyle hakikaten. Doğru. Doğru.
Ben çok üzülüyorum. Bir tane benim şeyde sayfam vardı. Hiç akıl edemedim ki bunu, ben düşünemedim tabii. Orada çok o 2014, 15, 16 çok yoğun orada yazılarım var. Tam bugünü teyit eden. O sayfayı ben kapattım sosyal medyada. O şimdi bu aralar çok aklım ama birkaç tane oradan anekdotu koymuşum kenara Allah'tan.
Yani bu görünen köy kılavuz istemiyor.
Eyvallah hocam.
Toplumumuz, yani bana insanlar kızıyor, kızmıyorum ben. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Onlara göstermiyorlar ki köyü maalesef. Herkes de bizim gibi araştıracak hali yok. Doğal olarak daha ortalıkta söylenen genel geçer olanı doğru kabul ediyor.
Medya ne veriyorsa onu yiyor. Doğru.
Yani insanlarımıza da kızmıyorum ama yani mümkün olduğunca da kafayı kaldırın artık ya.
Evet.
Yani çünkü şöyle Türkiye'de gezi diyelim.
Uyanın artık. Değil mi?
Yani dünyada 2012'den bu yana fırtınalar esiyor. Fırtına mumu söndürür, ateşi alevlendirir, değil mi? Yani işte herkes karar versin. Benim beynim mum mu ateş mi?
Hocam orada çok kritik 4 ay dediniz kraliçeyi anlatırken.
Bu 4 ay.
Neden? Ha, bu önümüzdeki 4 ay için.
Evet.
Yıl sonuna kadar diyorsunuz.
Evet.
Anladım.
Çok kritik ve artık bence finale doğru geliyoruz. Türkiye'nin 2023 açıklaması ta 15 yıl önce boşuna değildi. Bizim de 29 Ekim 2023'te halayı çekeceğiz şeyimiz boşuna değil. Sağ olsun izleyicilerimizden kendileri, evlatları bize mendil gönderiyorlar. <laughs> Biz o halayı çekeceğiz inşallah.
2023'te İnşallah.
Ben de geçen gün kızıma dedim ki böyle bir turkuaz olsa güzel olur. Öyle bir elbise hazırla. İnşallah 29 Ekim 2023'te de başka bir randevun olmasın.
İnşallah. İnşallah. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Kazım Yurdakul hocamız bizlerle birlikteydi. Yine çok çarpıcı yorumlarda bulundu. Sizlerin de fikirlerini, düşüncelerini merak ediyoruz. Bu videonun altına hemen yorumlarınızı mutlaka yazın. Algoritmalar gereği videoyu ne kadar çok like ederseniz, videoyu ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok öne çıkıyoruz. Yani izledim çıktım olmasın. Şimdi hemen videoyu like ederseniz çok seviniriz. Abone olmayı da unutmayın çünkü 600 bine bu video çekildiği sırada 15 bin kalmıştı. 585 bin abonedeydik. 600 bin aboneye de artık birlikte yürüyelim diyoruz. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.